Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi banka kaydı yapmıştık. Şimdi listeleme ve güncelleme yapacağız. Güncelleme butonuna basıyorum. Şimdi güncelleme butonuna bastığımda diyorum ki F R M banka kayıt nokta işlem değişkeni eşittir banka güncelleme. Şimdi işlem değişkenine bu değeri atadım. Ondan sonra dim x as long for x eşittir iki to bir iki üç if sheets banka nokta range a'nın x'inin value'su eşittir L S T bankalar list L S T bankalar list index sıfır then exit for next. Ondan sonra F R M banka kayıt kartında T X T banka kodu nokta value nasıl gidiyordu? F R M banka kayıt T X T banka şube kodu banka adı nokta value banka şube F R M banka kayıt şubeden sonra şubeden sonra ne vardı? I B A N T X T banka I B A N nokta value F R M banka kayıt nokta caption banka kayıt güncelleme F R M banka kayıt user form üzerindeki kaydet butonunda caption'ına güncelle diyoruz. F R M banka kayıt user formunu açıyoruz. Şunu kopyala. Burası A, bu da B, C, D, E olacak. Şurada eşittir yazmadık. E'ye kadar değil mi? Evet. Bakiye dokunmuyoruz. Bakiye para giriş çıkışı olduğunda hareketleniyor. Biz sadece adını, kodunu, I B A N numarasını vesaire değiştiriyoruz. A, B, C, D, E. Ondan sonra şunu da kopyala.
Buraya gel. If bu ise tabii küçük olacak. Şunu yap. Yine aynı mantık. Normal kayıttaki bilgileri kopyala. İşimize yarayan şekilde değiştirelim. Güncelleme yapalım üzerinden. X'i Y diye soru sor iki diye değiştiriyorum. Sor iki. Banka bilgileri güncellensin mi? Güncellensin mi? Soru işareti. Banka kayıt güncelleme sor iki Y. Bu banka kayıt kartı üzerindeki banka kodu ile eşleşirse oradan çık. Ondan sonra burası Y. Şuraya dokunmuyoruz. Güncelleme olduğu için I D değeriyle işimiz yok. Artırmıyoruz. Banka bilgileri güncellendi. Güncellendi. Tamam, deneyelim. Banka listesi seç. Güncelle. Açıldı. Güncel. G, G üç, G beş beş güncelle. Evet. Kaydet diyoruz. Evet. Banka bilgileri de bu şekilde güncellenmiş oldu. Sil butonunda yazalım. Sil butonu. Dim x as long. Şöyle yapacağız. Cari listesindeki silme prosedürünü al. Üzerine değişiklik yap. Şöyle kopyala. Böyle daha hızlı olur. Sor. Banka hesap bilgilerini silmek istiyor musunuz? Banka kayıt silme. Burası banka. Burası L S T bankalar. Bunu kopyala. Ondan sonra banka nereye kadar silecek? F'ye kadar. F'ye kadar banka hesap bilgileri silindi diyecek. Burası banka listesi. Çalıştıralım hemen. Banka listesi seçtim, sil dedim. Banka kayıt silme. Banka hesap bilgileri silinsin mi? Evet dedim. Banka hesap bilgileri silindi. Evet, banka kayıt silme ve banka güncelleme bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.